Kuru incir ve kuru üzüm müdahale alımlarına bu yıl kayısı da ilave ediyoruz.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Malatyalı çiftçilere müjdeyi verdi. Toprak Mahsulleri Ofisi kuru incir ve kuru üzümden sonra şimdi de kuru kayısı satın alacak.
Lira düzeyine yükseltmiş oluyoruz. Fındık hasat döneminin üreticilerimize hayırlı olmasını diliyorum.
AK Parti M K Y K üyesi ve Malatya Milletvekili Öznur Çalık da Toprak Mahsulleri Ofisi'nin ilk kez kayısı alacak olmasından dolayı kayısı üreticilerini ziyaret ederek müjdeyi çiftçilerle paylaştı.
Allah bize Malatya'ya altını ağacın başında vermiş.
Arkadaşlar sosyal mesafede biraz arkayı boşaltabiliriz.
Ramazan Başkanım sen şöyle gel.
Milletvekili Çalık'a Tarım ve Orman İl Müdürü Tahir Macit ve Malatya Ticaret Borsası Başkanı Ramazan Özcan'la yetkililer de eşlik etti.
Nasılsın? Bunların hepsi elindeydi mi?
Sayılır.
Kısmet.
Değmese de çalışanlara bayağı iyi.
Kısmet. Maşallah.
İlk olarak bahçeyi gezen Çalık, bahçe sahibiyle kayısı hakkında istişarelerde bulundu. Kayısı bahçesi hakkında bilgiler aldı.
Ölçerek. Şimdi bunun e, Şire pazarındaki
Daha sonra konuşan Milletvekili Çalık, kayısının ülke ekonomisi açısından önemine vurgu yaptı. Kayısı için yapılan çalışmaları anlattı.
Malatya'mızın ekonomisinin omurgası dediğimiz elli bin üreticimizi direkt ilgilendiren, sekiz yüz elli bin nüfusumuzu endirekt ve Türkiye ekonomisini de direkt ilgilendiren kayısı ürünümüzle ilgili olarak birçok çalışma yaptık. AK Parti iktidarları döneminde Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde üreticimize birçok destek verdik. Afetten zarar gören çiftçilerimize destek verdik. Tarsim'i getirdik ve yapılan e, mazot destekleri, yem destekleri, gübre destekleri üreticimizin ve çiftçimizin yanında olduğumuz her an aşikardı.
Malatyalıların en büyük şikayetlerinden birinin Toprak Mahsulleri Ofisi'nin kayısıyı almaması olduğunu belirten Çalık, bu sene ciddi bir çalışma yürüttüklerini, T M O'nun kayısı alması için lisanslı depoları inşa ettiklerini ve verdikleri mücadeleden de olumlu sonuç aldıklarını söyledi.
Hangi kayısı üreticimize gitsek, hangi çiftçimize gitsek, hangi sivil toplum örgütümüze gitsek en önce söyledikleri cümle şuydu: Toprak Mahsulleri Ofisi neden kayısıyı almıyor? Fiyat konusunda bu kadar ucuza giden kayısı bizim emeklerimizin zayi olmasına sebebiyet veriyor diyorlardı. Ve bu sene gerçekten çok ciddi bir çalışma yürüttük. Mahsulleri Ofisi'nin ilk geçen sene e, incir alması ve kararın açıklanmasıyla birlikte biz takibi başlattık ve kuru incirle kuru üzümün Toprak Mahsulleri Ofisi'nin almasıyla birlikte e, T M O Genel Müdürümüz, eski Malatya Tarım İl Müdürümüz Ahmet Güldal'la başlayarak ilk bir görüşme yaptık. Dedi ki biz kayısıyı hiç almadık.
Kayısıyı da bugüne kadar alım için bir ortam oluşmadı. Ve bunun için öncelikle bizim kayısı ürününü depolayacağımız bir alana ihtiyacımız var. Ve bu konuda da yine kayısı için çok önemli olan lisanslı depoculuğu Malatya'mıza kazandırdık. Milli Bakanımı aradım ve söylediğim cümle şuydu. E, inciri alıyoruz, üzümü alıyoruz. Bunlar hepsi bizim ürünlerimiz. Ama benim Malatyalı üreticimin gönlü kırık. Ve eğer biz T M O olarak kayısıyı almazsak bizim üreticimize söyleyecek cümlemiz olmaz. Tarım Bakanımız bize dedi ki lisanslı depoculuğu bitirin. Alım yapılması için elimden gelen tüm gayreti, çabayı sarf edeceğim dedi. Lisanslı depoculuğumuz bitmiş vaziyette şu anda.
Toprak Mahsulleri Ofisi'nin kayısı alacağı haberiyle kayısı fiyatlarının da arttığını ifade eden Çalık, geçen seneki fiyatlarla bu seneki fiyatları kıyasladı ve bundan sonra izlenecek yolu anlattı.
E, Toprak Mahsulleri Ofisi kayısı alımı yapacak dediğimiz zaman bile kayısının fiyatı dört numara kayısı on altı liraya, bir numara kayısı yirmi liraya satışa çıktı. yirmi altı bandında bir numara gün kurusu kayısımız şu an piyasaya satışa sunuluyor. Bu muhteşem bir duygu. Geçen sene bu on altı liraydı. Şimdi yirmi beş yirmi altı liraya satılıyor. İslimli kayısı geçen sene on iki liraydı. Bu sene on altı lira, on sekiz lira, yirmi liraya islimli kayısılarımız satışa çıkıyor. Ee, gece tekrar Sayın Bakanımızla yaptığımız görüşmede e, Toprak Mahsulleri Ofisi bugün e, kararname için çalışma yapıyor. Kararname çıktıktan sonra, imzadan çıktıktan sonra Toprak Mahsulleri Ofisi alımlara başlayacak ve direkt üretici, üreticiden alacak ve boylama yapıldıktan sonra e, bir numara, iki numara, üç numara kayısılarımızın her birinin ayrı ayrı alımları yapılacak. Kararnamede alım şartları ve koşulları belirlenecek. Özellikle Toprak Mahsulleri Ofisi'nin alım fiyatını da oradaki e, Malatya'daki gündem belirleyecek.
Ticaret Borsası Başkanı Ramazan Özcan ise kayısıda ciddi yatırımların yapıldığını belirterek üretici ve ihracatçılar adına emeği geçen herkese teşekkür etti.
Önemli yatırımlar yapılıyor son yıllarda. Ee, çok ciddi yatırımlar. Bunlar uzun vadede Malatya ekonomisini, Malatya üreticisini, Malatya çiftçisini gerçekten son derecede mutlu edecek ve maksimum düzeyde de fiyatları üreticinin mutlu olduğu seviyelere çıkarır. Toprak Mahsulleri Ofisi artık kuru üzümde ve kuru incirde uygulamış olduğu alım politikalarını bugünden sonra kayısıda da uygulayacağını dün Sayın Cumhurbaşkanımız ifade etti. Ben bütün üreticilerimiz adına, ihracatçılarımız adına, çünkü onlar en çok bu habere sevinenler onlardı. Biz size sonsuz teşekkürler ediyoruz.